Merhabalar, ben Mahmut Tuncer. Dünyanın en şık, en klas düğününe bile gitseniz bir yerde kırılma olur ve halaya geçilir. Böyle anlarda genelde şu konuşmalar yaşanır.
Çok güzel oldu bence de.
Kalk kalk, hadi kalk.
Ay yok yok, ben halay çekemem. Çekemem ben halay.
Hadi kalk.
Ay lütfen.
Kekimi ye, beni yeme, çekersin. Peki nasıl çekersin? Mesela lorke. Avuç içleri birbirine değecek şekilde el ele tutuşulur ve kollar öne geriye sallanır. Sağ ayakla başlayarak oluşturulacak olan dairenin içine doğru iki adım atılır. Sonra çift ayak yere basılır. Sol ayak öne atılır, sağ ayak onu hınzırca takip eder. Misal çaçan, parmaklar iç içe geçirilerek eller arkada tutulur. Saflar daha sıktır. Hep birlikte sağ ayak yere vurulur. Sol ayak ileri çıkar. Ardından umarsızca yerine döner. Aynı şeyi sağ ayakla yapar. Dizler 4 kere bükülür. 1, 2, 3, 4. Son olarak 3 kez daha hızlı ve küçük bükülür. Ondan sonra delilo. Serçe parmaklardan tutuşulur. Kollar dirseklerden kırılarak adımlarla beraber yere paralel sallanır. Sağ ayakla başlayarak öne 4 adım atılır. Son adımda sol topuk yere vurulur. Aynı şey geriye doğru tekrarlanır. Sağ topuk da yere vurulur. Ve affedersiniz, çok güzel olur.